Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sıralı moddayız Mystic Ligi'nde. Bayağıdır da konuşarak video çekmemiştik biliyorsunuz. üç gün falan oldu sanırım. <laughs> Ama artık tekrardan çekeceğiz bakalım. Zaten çekiyorduk da bir mola verdik ki şöyle bir şey de var. Dediğim gibi e, like atıp abone ol tuşuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Her yetmiş seksen like geldiği zaman yeni video gelecek. yetmiş seksen like sonra tekrar konuşmalı yeni videoda görüşürüz.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ee, dediğim gibi arkadaşlar kanala yaptığımız emek boşa gitmesin diyor da.
Düşmanlar beş saniye
Ormanı çıktık, saldırı hızını ilk önerilen yaptık. Gidelim blue buff'ımıza, blue buff'ımızı bir alalım şuradan. Bu arada bugün ellerim sıcak arkadaşlar, o yüzden sıcak el izlemek istiyorsanız sonuna kadar kalın videoda ve e, bir sıcak elle oynayışıma bakın derim. Şimdi karşı red buff'a gideceğim şuradan blue buff'ımı alıp. Karşı red buff'ı alıyorlar mı diye şuradan da bir bakayım. Ses falan alabileceğim mi diye. Gerçi kulaklığı kulağıma takmıyorum ama alabildiğim kadar almaya çalışıyorum.
havada nasıl dans
Tamam, şuradan alalım blue buff'ımızı. Birisi geldi ama bu arada onu dinliyorum. O yüzden sustum. Kapı açıldı, zil çaldı falan. <laughs> Neyse şuradan blue, e, red buff'ımıza gidelim. Red buff'ımıza diyorum, karşının red buff'ına. Hemen bunu almak istiyorum. Lancelot karşı ormancı. Onlar zaten aşağıda Akdeniz'le uğraşıyorlar, savaşıyorlar. Ben Fanny aldığım zaman Akdeniz'le asla uğraşmıyorum arkadaşlar. Karşı red'e direkt biliyorsunuz. Sizin de öyle yapmanız mantık açısından iyi olur. Çünkü Fanny iki levelken biliyorsunuz çok güçlü. Şuradan yedi deniz ilk önerilen yapalım. Güçlü olduğu için de red buff'a gelen kişiyi bir anda harcayabiliyor. Tabi eliniz iyiyse. Evet, buraya gelen giden olmadı, hemen vakit kaybetmiyoruz. Buraya alıyoruz. Ondan sonra yengeçe doğru giderim ya da T F devam ederse T F'ye uçarım. Bakalım bir duruma.
girmesen iyi olur.
Hemen alalım şurayı. Tamam. Mid'de evet olaylar var gibi. Şöyle gelelim. Şöyle vurayım şuna. Şöyle de şuna vurayım. Ah, fiske attı. Tamam, o bende bende sıkıntı yok. Gel yavrum, yaklaş bakayım duvar kenarına. Oğlum git. <laughs> Şuradan şu tarafa doğru tekrardan uçayım arkadaşlar. Bu arada oğlum ortadan kaçsana, duvar kenarından kaçmak nedir yani Fanny'nin yanında. Neyse şu an ona bir şey yapamayız. Ama şöyle görüneyim, destek çıkmaya falan. Hemen şurayı alalım arkadaşlar. Blue buff'ım da çıkıyor bu arada tekrardan. Sıkıntı yok. Tamam. Şuradan blue buff'ımı bekleyeceğim. Çalarlar malarlar, sıkıntıya düşmeyelim. İki kill'imizi aldık gayet güzel dakika ikide. Mid'de tekrardan toplu bir T F var. Onların hatası, blue buff'ım olsaydı şu anda yine kafalarını kırdıydım.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Tabi elimin sıcak olduğunu karşı takım ne bilsin. Fakito. Ha bu arada üç girdik arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Siz serseriler gölgeme
Söylemeyi unuttum. Şöyle yapacağım. Böyle de yapacağım. Şöyle de yapacağım. Şöyle de şöyle de şöyle de şöyle de hop, hepsi benim. Tamam. Lan telefon kastı. Tamam. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, şuradan ormanlarımızı dönmeye devam ediyoruz. Geri düşmemek için.
Sonra bakacağım. Paquito aşağıda halatı çok bozduğu için fazla uğraşasım gelmiyor. Ama ona da vurarız yakın bir vakitte. Halatı bozuyor iyi bir oynayan Paquito biliyorsunuz. Sürekli zıplatıyor, hoplatıyor. Bir de güçlü karakter gerçekten yani. Bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada yoruma herkes gerçekten merak ettiğimden soruyorum. Main'ini yazabilir mi? Acaba beni hangi main'leri izliyor? Main'iniz nedir yani? Gerçekten iki main falan da yazabilirsiniz. Hani büyücüler izleyen var mı beni? Tank izleyen var mı beni? Cidden merak ettim ve öğrenmek istiyorum. Geliyorum. Dal, dal. Tamam, sıkıntı yok. Dal, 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 dal. Keseriz, keseriz, keseriz. Dal. Sıkıntı yok. Ah, tamam. Enerjimiz bitti. Canımız bitti. Kuleler bizde kaldı. Hemen base'imizi atalım. Ya oğlum bulaşacak bu ya. Tamam, şuradan şu tarafa doğru gideyim. Hiç sıkıntı yok. Base'imizi atalım. Sadece bizim base'imizi iki üç saniye geciktirden. Kanoslamış ilk önerilen yaptık arkadaşlar. Enerjimizi doldurup blue buff'ımıza gideceğiz. Bugün çok konuştuk yine. Evet, blue buff'ıma gidelim.
Nerelerde senin?
Araba oldu. Sun gördü sanırım. Kenarıya doğru çekiliyor ama çarpılacak mı? <laughs> Aynen.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Tamam. Şurayı alalım. Oo, hepsi aşağıda. Geliyorum, beni biraz bekle de. Tamam, o taraftan mı kaçacaklar? Ben tam olarak ne tarafa kaçacaklarını göreyim. Ne yapıyorsun lan orada? Deli. Vay manyak vay. Hadi görüşürüz kardeşim. Şu taraftan kuleyi tutalım arkadaşlar.
Gölgemi bile yakalayamazsınız.
Red buff'ım da çıkıyor da. Ben bir enerjimi doldurup ondan sonra direkt T F'ye gideyim. Zaten Sun hızlıca doğdu. Onun minyonlarını kesip kuleye oynamayacağım. O yüzden aslında kuleye Sun ölmeseydi çok güzel oynar alırdık.
Sana gözün nerelerde?
Bu da bizim açımızdan iyi olurdu. Geliyor araba.
Ulti hazır değil.
Nereye gitti? Döndü sanırım. O zaman üste dönmüştür o, altta gözükmüyorsa. Yok, alta gitti. Tamam. Bizim adama desteğe geleyim dedim de. <clears throat> Lance geliyor.
Serseriler gölgemi yakalayamazsınız.
Kesemeyiz lan bunları, aynen. Tamam, sıkıntı yok. O zaman şöyle yapalım da. Biz de onları gıcık edelim. Hadi lan dağılın buradan. Aa, çıldırdın. <laughs> Ulan. Hala geliyor bak. Tamam, sıkıntı yok. Bir base'imizi atalım. Blue buff'ımız yine bitti ya. Ana vallahi billahi blue ile uğraşmaktan gerçekten sıkıldım artık. Blue buff'ıma gideyim tekrardan arkadaşlar. Main'lerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar gerçekten. Merak gerçekten ettim yani. Hayır, abone olmanız bana önemli değil. Abone olmayanlar da yazarsa ama beni sürekli izleyenler yazsın sadece main'lerini. Videoya denk gelenlerin yazmasına gerek yok. Yani benim kitlem hangi main acaba? Onu merak ettim sadece.
Ee, dur bakalım. Araba geziyor. Kaplumbağaya bir bakayım dedim. Sun arabaya çarpılmaktan folloş oldu. Kardeşim şöyle yapalım. Çık. Ano.
Dövüş için elbise
Neredesiniz oğlum? Aha üstte T F var. Bırak minyonu, bırak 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 bırak. Bizimkilerin canı tehlikede. Geldim geldim. Dal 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 lan dal lan dal lan. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel. Gel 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 gel. Pençemi de attım. Oho, öbür tarafa kaçtı, tamam. Manyağı geçti mi acaba ya? Geçmiştir ama. Neyse bizimki aldı zaten. Ah, yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar Sun, ben ve Guniver girdik üçümüz. Haberiniz olsun. Arabada sürekli Sun'a oynuyor kuleye oynamasın diye. Bizim adamın Sun aldığını yeni gördüm bu arada. Vallahi dalmışım.
Gözün nerelerde senin?
Şurayı <clears throat> sen it kardeşim, ben bir kaplumbağa bakayım.
Sürpriz bir saldırı.
Çünkü hepsi üstteyken hazır az önce üçte üçte atmışken geri düşmemek için adına almamız gerekiyor blue buff'ımızı. Güzel güzel. Helal. ikide iki aldılar. Gayet güzel. Kule vermedik hala. <coughs> Tamam. Blue buff'ıma gitmek zorundayım. Şuradan bir tur iteyim.
Uçan
Kulelerimiz rahatlasın. Ondan sonrasına blue buff'ımızı alıp bakarız. Tamam, güzel. Gayet skorumuz güzel arkadaşlar. Muhteşem şekilde öne geçtik. Bu saatten sonra belini doğrultması çok zor şeyin, karşı takımın. Ama biz de tabi serbest olursak artık böyle salarsak ha kazandık diye bu sefer oyunu veririz. Haberiniz olsun. Böyle bir şey yok. Geliyorum ben de size. Canım sıkıldı burada. Şuradan geleyim. Blue buff'ları almış. Tamam. Hoppa. Gördüm seni çılgın. <laughs> Güzel güzel oldu. Şuradan kuleyi açalım arkadaşlar.
Ben buradayım.
Kazanmışken tam kazanalım. Kuleyi açacağım, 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 açacağım. Güzel, tamam. Oğlum kaşınıyorsun, kaşınıyorsun. Bir de devam mı ediyorsun? Vur onun kafasına, tamam. Vur, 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 vur. Vur, atla, vur. Bir şeyler yap. Hop çık, tamam. Güzel. Ee, kendini bir şey zannetme demiş o da. Bizim Guni'ye. Şurayı iteyim de gideyim. Tamam, güzel. Şimdi blue buff'ımızın çıkmasına bir miktar süre var hala ama karşının buff'ı çıkıyor. Onu ben yerim.
Yakın dövüş için elbise iyi olur.
Gidiyorum tekrardan. Şöyle şöyle gideceğim.
Ormanı iyi ki salmamışsın Lancelot. Çok sağ ol kardeşim salmadığınız için. Ya Rabbim amin. Şurayı alalım arkadaşlar. Sonra <laughs> orada yine olaylar mı var? Geldim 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 geldim. Kim var kim var kim var kim var? Vur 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 vur. Kim var kim yok? Kim var kim yok? Kim var kim yok? Vur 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 vur. İkideki de atayım mı şunu? Şunu da alayım. Tamam. Öldük. Hop, infaz mı yedim? Tamam, güzel. E güzel arkadaşlar, tamam, en azından bizimkilerin bitirmesine vesile olabilir miyim acaba diye yaptım o hareketi ama zor gibiymiş. Çünkü doğma süreleri hala kısaymış. Bu ne? Ben Sun bitirir diye aslında o hareketi yaptım da. <clears throat> Bitirmeye çok uygun alan yokmuş. Adamlara dalarken bakamadım alanımıza. O zaman yapacak bir şey yok. Neyse, zaten blue buff'ımız var. Şuradan arkadaşlar bu arada Midas'ı çıkalım artık. Hem kalkanından yararlanırız hem büyücü falan Cyclops var. Şey var. Şöyle gideyim.
Ben buradayım.
Blue buff'ımızı alalım.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Ondan sonrasına bakacağız. Mid'de yine olaylar var. Karşı takım sanırım doymadı da ya. otuza dokuz olmuş anasını satayım.
Senin
Geliyorum geliyorum geliyorum. Paquito mu kaşınıyor bu sefer de? O biraz zor ölür de şöyle yapalım yine de.
Sanırım fazla ileri.
Hihi, ne oluyor lan? Bozdun mu ultiyi? Sal beni bir, sal beni bir, sal beni bir. Ya of, Cyclops ya. Tamam, yapacak bir şey yok. Vallahi sıkıldım artık. Bunlar o kadar duruyorlar ki. Ah işte kuleye tosladık. Kule... <laughs> Kuleye tosladım da kesemezler. Problem yok da. Tamam, zaten karşının blue buff'ı var. Ondan ölümsüzlüğüm gitse de alırım onu dedim. Problem yok artık, biz de eğlenmemize bakabiliriz. Çünkü kulelerine dayandık ve kule vermedik hala. O yüzden artık eğlenebiliriz arkadaşlar bu dakikalarda. Bakalım orada yine bir sıkıntı, stres olaylar var. Sakin olun, sakin olun. Şöyle yapalım o zaman. Tamam, sakin olun. Tekrar dönelim. Roger'ı e, gördüm. Bizim adamı öldürmesin diye geldim ama öldü maalesef. Yapacak bir şey yok. Gel yavrucuğum. Tamam. Şuradan tekrardan dönelim. O zaman bitirebilirsek artık bitirme vakti geliyor yani ama. Bilemedim ki, adamlar da savunuyor bir şekilde ya. O zaman Blue Buff'ıma doğru gideyim madem yapacak bir şey yok. Blue Buff'ımızı alalım arkadaşlar. Bizimki zorlamazsa iyi olur. Aynen, base'ini at. Pençemi attım. Lord baktım şöyle bir daha on iki değilmiş zaten, lazım olmaz. Konuşmaktan yoruldum lan, çok konuştum.
Ee, Roger var. Tamam. Şu arabanın önünü biri kesse aslında. Neyse gel Roger'ı keselim. Güzel. Red buff'larını alayım arkadaşlar. Kaç kilim oldu benim? on dört. Tamam, güzel. Tamam. Şurayı da itelim. Artık bitirme vakti yavaş yavaş geliyor. Kimse şımarmasın. Karşı takım da dahi buna. <laughs> Orada yine olaylar mı var değişik? Ne oluyor lan burada? Hop. Görüşürüz. Şöyle şu taraftan çıktık. Bir can çalarım oradan birazdan şimdi. Şöyle yapayım. Tamam, güzel. Şöyle şöyle şöyle. Güzel. Kill Franco'da kaldı. Problem yok. Bana bu kill yeter. Oyunu bitirebiliriz artık. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi yetmiş seksen like'da diğer videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar yetmiş seksen like'dan önce kesinlikle konuşarak ve webcam'li video atmayacağım. Gerçekten yetmiş seksen like fazla değil. Sadece emek karşılığı isteme bu. Hiçbir şekilde kötü bir şey değil yani. Güzeldi arkadaşlar. Takım da iyiydi. Zaten bizim üç girdiklerimiz de güzel oyuncular. Şöyle herkese öveyim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Main'inizi yazmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.